Çünkü gidecek misin diye merak ettim.
Gidecektim.
Öyle mi?
Ne zannediyorsun? Burada senin yaşamaktan keyif aldığını mı sanıyorsun?
Niye kaldın o zaman?
Çünkü sen oradaydın. Oğlum da seni gördü, yanına gitti.
Oğlun için üstüme panter gibi atladığın günler oldu.
Oğlumun yanında saçmalamak istemedim.
Aliye, seni izledim. 2 adım sonra sen sınırın dışındaydın. Özgürlüğüne kavuşacaktın. Ama sen bekledin. Sen durdun. Niye?
Çünkü sıra vardı.
Yoktu.
Vardı.
Yoktu Aliye, sana dedim ya ben izledim, senin önünde kimse kalmamıştı.
Görmemişsin, vardı. Sen benim soruma cevap ver.
Sor.
Sen Deniz seni görmeseydi gitmeme izin verecek miydin?
Cihan beni görmeseydi gidecek miydin?
Aynı soruları sorup durma bana.
Sen de soruyorsun. Sen bir gün yine kaçmaya çalışacaksın. Sonra ben senin peşinden geleceğim. Her zamanki gibi. İşte o zaman göreceğiz Aliye. Bakacağız bakalım kim gidiyor kim kalıyor.